Sevgili 61 Saat izleyenleri, bugün Trabzon sokaklarında şu soruyu sorduk. Türkiye'de devam eden aşı çalışmaları var. Aşı geldiğinde aşı olmayı düşünüyor musunuz, düşünmüyor musunuz? Bakalım ne tür cevaplar almışız, hep beraber izleyelim.
Neyi?
Aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Şimdilik yok.
Şimdilik yok. Aşı geldiği zaman aşı olmayı düşünür müsünüz?
Tabii tabii. İhtiyaç olarak herkes şey yapıyorsa ben de yapacağım.
Aşı yaptırırım diyorsun.
Tabii.
Tabii ki olacağım inşallah.
Olmayı düşünüyorsun.
Tabii ki.
Güveniyorum.
Güveniyorum. Herkes olacak. Ben de olayım.
Ben de olayım diyorsun.
He öyle ya. Olması gerekiyorsa olmak lazım.
Ben olmayı düşünüyorum. Çünkü benim yaşım aşı herhangi bir şeyin daha şeyi yok yani.
Düşünüyorsun.
Herhangi bir sakıncası, korkusu bu yaştan sonra daha yok benim için. <laughs> Genç olsam biraz düşünürdüm yani.
Biraz düşünürdüm diyor.
Biraz düşünürdüm.
Erken daha dur bakalım, daha neyin ne olduğu belli değil. Bakacağız, vurulanlara bakacağız ondan sonra.
Ha önce birileri vurulsun diyorsunuz.
<laughs> Öyle sonra can sonra canan.
Ya ama onların da canı var.
Öyle, ama öyle daha ilk başta kendi canın diyorum da.
Önce kendi canı diyorsun.
Önce can sonra canan. Bakacağız ne olacak ya. Hemen bir anda ben vurulacak halim yok.
Ama birileri vurulacak var.
Birileri vurulacak yani. Önce sağlıkçılar şunlar bunlar bakacağız ya. Herkes tedirgin yani. Neyin ne içeriğini bilmiyoruz. Denilenler tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı vermiyor.
Ben çalışıyorum huzur evinde. Eğer müdürlerimiz öngörürse yaptırmak zorundayız. 14 gün evet 14 günden beri karantinadaydık.
Çok steril olmanız gerekiyor.
Dün çıktık. Evde kalacağız. 14 gün gidip yurtta kalacağız. Ondan sonra tekrar huzur evine döneceğiz.
Hep beraber olmamız lazım tabii ki. Yani en sağlıklısı neyse onu devletimiz en güzelini zaten elinden geldiğince yapmaya çalışıyor. İnşallah tez zamanda olalım da %50, %60 neyse bundan bir an evvel bu illet hastalıktan kurtulalım inşallah. Yani tek temennimiz ne şekilde en sağlıklı, en ivedi şekilde ne kadar erken olabilirse tabii ki. Yani %100 bir şey yok ama yani dünyanın sonu değil, olup da kurtulalım bir şekilde yani sonuçta çoluğumuz çocuğumuz için çok sıkıntılı bir süreç. Herkesin Allah yardımcısı olsun. Gerçekten çok zor bir süreç. Bezdik yani canımızdan gerçekten gördüğünüz üzere.
Bezdim diyorsun.
Bezdik de yani gerçekten hiçbir şeyden tat tuz alınmıyor.
Maskeden de böyle bir mesaj mı veriyor?
Aşı olmayı düşünüyoruz tabii ki. Çünkü bu bizim tabii ki bütün geleceğimizin adına, sağlığımız için olmamız gereken bir şey tabii ki. Ama tabii ki ilk başta devlet büyüklerimiz, sağlık çalışanlarımız bu ilk aşıları olacağı için ondan gelecek olan önlemleri alınarak, gözden geçirerek tabii ki aşı olmayı düşünüyoruz.
Yok abi, aşı olmayı düşünmüyorum.
Neden düşünmüyorsunuz?
Abi ne bileyim yani ilkten bir millet şey yapılsın ondan sonra. Tam daha ne oldu belli değil aşının.
Önce birileri olsun ondan sonra.
Aynen abi yani tam güvenirsem olurum abi, güvenmedik.
Güvenirsem olurum diyorsunuz. Şu anda güvenmeme nedenin ne?
Ne bileyim abi etraftan duyduklarımız abi hani çoğu kişi mesela abi hani aşının tam net bir bilgi sahibi değil kimse abi, bir aydınlatılmış da sadece aşı var diyorlar.
Ne duyuyorsunuz?
Tabii ki düşünüyorum. Yani aşıların güvenilir olduğunu Hepimiz biliyoruz çünkü çocukluktan beri aşı oluyoruz sonuçta.
Bu ilk değil diyorsunuz.
Yani ilk değil.
Güvenemiyorum, evet.
Nasıl bir güvence olursa dersiniz ki tamam ben güveniyorum buna, aşı olurum.
Hani tamamen işte güvenilir testlerden geçtikten sonra, hani o güveni bize verdikten sonra o zaman düşünebilirim.
Aşı olurum. Ama şu anda kararsızım diyor.
Şu an kararsızım. Evet.
Aşı olmayı düşünüyor musun?
Hayır abi.
Neden?
Abi niye aç olayım ya? Yaşamanın bir parçası bu ya.
Yaşam parçası derken güvenmiyor musun aşıya?
Ha, aşıya ben açlık anladım abi ya. Abi aşı ha, olurum ya. Niye olmuyor?
Aşı olurum diyorsun.
Tabii ki.
Anladım.
Abi yani sağlık için niye olmasın ki?
Sağlık Bakanlığımız bu konuda net bir cevap verdi ama tam yapılan işlemlere göre pek emin de değilim yani. Ama olmayı düşünüyorum.
Olmayı düşünüyorum diyor.
Olmayı düşünüyorum. Şöyle sosyal medyada paylaşımları görüldüğü zaman insan vatandaş olarak haliyle tereddüte düşüyorsun. Ama Sağlık Bakanımız bu konuda gerçekten müthiş bir çalışmaları var. Yapıyorlar. Sağlık çalışanlarımız aynı şekilde. Ama %90 oluruz yani.
Sapsağlamım, ne yapacağım aşıyı ya?
Gençliğine mi güveniyorsun?
Gençliğime değil, herhangi bir rahatsızlığım yok ki vurursam aşıyı.
Bu virüsle alakalı.
Ben virüs olursam vururum ama virüs değilim şu anda. Ben kendim...
Virüslü değilim ama olursam vururum diyor.
Ne zaman kendimiz aşıyı üretirsek, o zaman vuruluruz. Ama bir Çin aşısını vurulmak düşünmüyorum yani.
Musun?
Düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun.
Aynen.
Neden peki?
Zaten oldu geçti bende korona şeyi falan belirtileri.
Siz koronaya yakalandınız geçti.
Aynen geçti aynen.
Sadece kendinizle alakalı mı düşünüyorsunuz?
Aynen kendimle alakalı düşünüyorum sadece.
Ben de yaptırmayı düşünmüyorum ama geçirmeyen de yaptırmalı bence.
Gençlikten dolayı mı yaptırmayı düşünmüyorsunuz?
Aynen.
Ondan dolayı.
Bize hafif geçti yani. Daha ben şey yapacağını düşünmüyorum yani öyle. Etkileyeceğini düşünmüyorum. Benim de yani hastalıkları olanlar için zor olur.
Bazı adamlar felç falan kalmış. O yüzden ilerleyen süreçte olabilir yani. Bir aşı çalışmaları bittikten sonra. Şu an hiç kesinlikle.
Aşı çalışmalar bitti. Mesela ne olursa sen rahat olursun ve
Abi en azından üstünden 200 gün geçmesi lazım bana göre yani.
200 gün.
Aynen.
Öyle bir süre geçtikten sonra olabilir.
Yani hiçbir yan etkisi olmadığını gördükten sonra olurum.
Toplumun sağlığı için herkesin de olması gerektiğine inanıyorum.
Güveniyorum diyorsunuz.
Güveniyorum aşıya tabii.
Aşı gelsin yeter ki.
Gelsin yeter ki gelsin. Bıktık artık.
Bıktık artık diyor.
<laughs> Bıktık vallahi böyle maskelerle. Yani olacağız geldiği zaman.
Aşısını olmak istiyorum diyor.
İkisi de korkuyorum. Hem korkuyorum ki hem de normal hayata dönmek için.